Sevgili Sektörün Yıldızları izleyicileri, şimdi de Osmaniye'de faaliyet gösteren Haz Solar Enerji'nin konuğu oluyoruz ve yanımızda da firmanın satış müdürü Gül Çeliktaş yer almakta. Gül Hanım, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz programımıza? Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Gül Çeliktaş ben. 2018'de buraya başladım. Daha önce muhasebe olarak çalışıyordum şirketlerde. 2018'de başladım fakat hem satış müdürü hem muhasebe olarak devam ediyoruz. İbrahim Halil Küçükaslan'la beraber.
Haz Solar Enerji Sistemleri'nin kuruluş öyküsünü anlatır mısınız?
Halil Bey'in Urfa'dan buraya taşınmasıyla beraber küçük bir işletme kurmuş Halil Bey kendisine 2018 yılında. Ben 2020 yılında Halil Bey'le tanıştım. 2 yıldır buradayım. Burada hem muhasebe hem satış müdürü olarak devam etmekteyim. Güneş paneli satışı yapıyoruz biliyorsunuz. Türkiye geneli ve yurt dışına ihracat da yapıyoruz. Elektrik tasarrufu olaraktan özellikle biliyorsunuz bu dönemde çok fazla tüketim olduğu için Türkiye geneline gönderim yapıyoruz. Kırsal bölgelere, yaylalık bölgelere, tarımsal sulamalara onların tedariklerini yapıyoruz.
Gül Hanım, Haz Solar Enerji olarak hangi ülkelerle çalışıyorsunuz?
Özellikle Suriye, Arap ülkeleriyle daha çok çalışıyoruz.
Haz Solar Enerji Sistemleri neden kullanılmalı?
Verdiğimiz güneş panellerini izleyicilerimize özellikle ben belirtmek istiyorum. Elektrik faturalarının çok yüksek gelmesi sebebiyle ürünlerimizin %80 tasarruflu daha az elektrik faturası geldiğini söylemek isterim burada. Haz Solar Enerji Sistemleri olarak her zaman yardımcı oluruz. Verdiğimiz ürünlerde ortalama bir 4 veya 5 kişilik bir ailede 1000 lira çok rahat bir elektrik faturası muhakkak geliyordur. Panellerimizi kullandığınız sürece elektrik tasarrufunuz kesinlikle %80'e düşecektir. Yani 1000 lira geliyorsa 200, 300 gibi bir civarda faturalarınız gelecektir. Bu bağlamda da Haz Solar Enerji Sistemleri olarak bu ürünleri kullanmanızı tavsiye ediyoruz.
İleriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Haz Solar Enerji Sistemleri olarak Türkiye'deki her eve girmeyi düşünüyoruz. Yardımcı olmaya tabii ki çalışacağız her konuda. Güneşin olduğu her yerde biz varız.